Herkese merhaba. Kanalımda kripto borsalarının özel kampanyalarını sizlere duyurarak çok kolay bir şekilde hatırı sayılır paralar kazanmanızı sağlayacağım. Konuya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Böylece sizler de son fırsatları kaçırmamış olursunuz. Bu videomda Huobi Bitcoin ve kripto para borsasının özel listeleme etkinliğinden bahsedeceğim. Öncelikle Huobi'yi tanıtmakta fayda var. Huobi 2013 yılından bu yana kullanıcılarına hiçbir sorun yaşatmadan faaliyetine devam ediyor. Ayrıca kullanıcılarına kripto ile ilgili sunduğu birçok farklı ürün de mevcut. Kripto borçlanması, kaldıraçlı işlemler, futures ve opsiyon işlemleri bunlardan sadece birkaçı. Biraz önce de bahsettiğim gibi Huobi, kendi seçtiği ve güvendiği ekiplerin gelecek vaat eden projelerine özel listeleme etkinliği düzenliyor. Huobi mobil uygulaması ile giriş yaptığımızda ana ekranda Prime List'i menüde görüyoruz. Bir önceki etkinlikte 0.5 yani yarım dolardan satışa sunulan V token bakalım şimdi kaç para? Gördüğünüz gibi yarım dolardan satılan token şimdi 5.9 dolara işlem görüyor. Etkinlikte alım yapan yatırımcılar paralarını 12 katına çıkarmış. Tek bir bilet ile yani 50 dolar ile bile alınmış olsa şimdi 600 dolar oldu. KUB token ön satışta 0.3 dolara satılacak. Bu ekranda etkinliğe katılabilmek için tamamlamanız gereken görevleri görmektesiniz. 3 günlük işlem hacmini sağlamak, bakiyenizde son 3 günde ortalama 100 dolar para olması ve elbette kimlik doğrulamasını geçmiş olmanız. Bu listeleme etkinliğine katılabilmeniz için Huobi tarafından belirlenen bazı görevleri yerine getirmemiz gerekiyor. Açıklamadaki linke tıkladığınızda bu ekranla karşılaşacaksınız. Buraya e-mail adresinizi yazıyorsunuz ve alt satıra belirlediğiniz şifreyi yazarak bir alttaki kod gönder sekmesine tıklıyoruz. E-mail adresinize gelen doğrulama kodunu bu alana yazarak kaydolun ve 700 dolar alın butonuna tıklıyoruz. Karşımıza bir kaydırma ekranı gelecek, onu sonuna kadar kaydırıyoruz. Ayrıca o kod ile üye olduğunuzda Huobi size 700 dolar değerinde komisyon kartı ve çeşitli hediye kutuları ve haftada 50 Bitcoin çekiliş havuzundan loto şeklinde ödül dağıtıyor. Tüm yaptığınız işlemlerden de %15 komisyon indirimi cabası. Bu işlemleri mobil telefonunuz ile yapmanızı tavsiye ederim, çünkü ödül merkezi sadece mobil uygulamada görünür oluyor. Yani bilgisayarınız ile üye olsanız bile, ödül merkezine gidebilmek için telefonunuza Huobi mobil uygulamasını indirip giriş yapmanız gerekecek. Geriye kalan tek şey, video açıklamasındaki üyelik linkinden Huobi'ye üye olmak ve görevleri tamamlayarak KUB token ön satışına katılmak. Ayrıca yine video açıklamasında tüm sosyal medya hesaplarımın linkleri bulunuyor. Onları da takip etmenizi rica ediyorum. Hepinize bol kazançlar.